Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Şu anda Rodeo Drive'dayım. Şimdi sizi muhteşem bir markete götürüyorum hanımlar. Çorbalar çok çok güzel. Burada çeşit çeşit işte tavuk çorbası, domates çorbası. Bunlar günlük oluyor. Mesela buranın kendine özgü, kendine özgü bir iksiri var. Şu mısırı yolunuz düşerse denemenizi isterim. Hani içinden şeker fışkırıyor sanki, o kadar lezzetli. Şöyle strawberry glaze Hailey Bieber'ın e, içeceği, biraz şekerli dediğim size işte. Yani şu sandviçe bir bakar mısınız lütfen? O ne öyle? İnanamıyorum. Evet, ben öğlen yemeğimi aldım. Ee, şimdi ödemesini yapacağım ve dışarı çıkıp yiyeceğim. Kuşkonmazlı, avokadolu muhteşem bir yeşil salata. Hepinizi kocaman ama kocaman öpüyorum. Selamlar, hepinize merhabalar. Yeni, yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün size şahane bir vlog çekeceğim. Ee, şu anda neredeyim? Şöyle göstermek istiyorum. Şu anda Rodeo Drive'dayım. Buradan yürüyerek şu anda sizi asıl götürmek istediğim yere götürüyorum. Çok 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 güzel bir vlog olacağına inanıyorum. Çok ilginizi çekeceğine inanıyorum. Evet, Rodeo'dan yavaş yavaş uzaklaşıyorum. Hemen paralelindeki diğer caddeye geçiyorum şu anda. Evet, geçtim bile. Süper. Şimdi sizi muhteşem bir markete götürüyorum hanımlar. O kadar güzel bir market ki. Organik, taze, her gün sıcak taze yemekler, soğuk yemekler, meyveler, sebzeler, her şeyin en güzeli. Esasında bence dünyanın e, organik fast foodcusu da, da diyebiliriz. Fast food diyorum ama fast food'u böyle taze olmayan ya da işte ne bileyim sağlıksız patates kızartması ya da işte hamburger gibi düşünmeyin. Ee, sağlıklı fast food. Evet, sağlıklı fast food dersem daha güzel olacak. Evet, muhteşem bir market, gelmek üzereyiz. Şöyle hemen dıştan da size göstermek istiyorum. Hava da bugün çok güzel. Dışarıda da insanlar oturmuşlar, yemeklerini yiyorlar. Bayağı da kalabalık. Evet, dışarıda bayağı insanlar oturuyor. Başka çekim yapanlar da var gördüğünüz gibi.
Erewhon. Gördüğünüz gibi şöyle karpuzlar ve insanlar yemeklerini dışarıda yiyorlar. İçeri giriyoruz. Kasa ve tabii ki içeceklerini almış mutlu insanlar. Müthiş bir kuyruk var her zaman olduğu gibi. Burada sağlıklı içecekler hazırlıyorlar. Şöyle göstermek istiyorum. Justin Bieber'ın eşi Hailey Bieber'ın özel içeceği. İki tane içeceği var. Bir tane Skin Smoothie bildiğim kadarıyla. Şöyle, evet, çilekli. Böyle ünlülerin özel içecekleri var. Gördüğünüz gibi bayağı kalabalık. Çok güzel. Ben bu bölümü de çok seviyorum açıkçası. Her gün taze fresh güller ve çiçekler geliyor. Rengarenk. Evet, şu an Erewhon'dayız. Gördüğünüz gibi birbirinden güzel içecekler, taze, her şey muhteşem. Ama en sevdiğim yere sizi götürmek istiyorum şu anda. Tabii ki sebze ve meyve köşesi. İyi bir vejetaryen olarak size bunları göstermek istiyorum ve düzenini, temizliğini, muhteşemliğini göstermek istiyorum. Gerçekten harika. Şu meyvelerin düzenine, temizliğine, nasıl intizamla soyulduğunu görmenizi istiyorum. Muhteşem. Evet, hanımlar bakın şu sarımsaklara. Ay, bayılıyorum onlara. Karpuzlar kesilmiş, kavunlar, çilekler, ananaslar doğranmış. Bunlar çok güzel oluyor gerçekten. Evet, kokonat, Hindistan cevizi. Her şey çok taze, her şey günlük geliyor. Tabii ki sebzeler. En sevdiğim yerdeyim şu anda. En, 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 en çok. Ben buraya neredeyse her gün geliyorum sanırım. Evet, o kadar güzel şeyler var ki burada. Yememek mümkün değil. Her şey çok fresh. Her şey çok taze. Özellikle şu meyve köşesine beni bırakın. Beni bırakın ve gidin diyorum. O kadar çok güzeller. Evet, renk renk sebzeler. Her şey günlük, her şey taze. Burada şöyle bir özellik var. Size onu, sizinle onu paylaşmak istiyorum. Bu sebze ve meyveleri kendileri yetiştiriyorlar. Yani özel tarlalara, organik tarlalara, topraklara sahipler. E, yetiştiriyorlar ve burada satıyorlar. Esasında çok güzel bir proje bence. Her şey organik, organik olmayan hiçbir şey satılmıyor. Her şey organik. Ee, ve tabii ki birçok şeyin suyunu burada sıkıp böyle günlük Gördüğünüz gibi. Bunları ayrı bir günde size tekrar tanıtabilirim. Her şeyin suyunu sıkıyorlar. Her şeyin en tazesi, en organiği. Organik olmayan hiçbir şey satılmıyor bu markette. Bu market biraz pahalı mı? Eh, biraz pahalı ama bence çok da değil. Ben karşılaştırma yapıyorum her zaman. Mesela biraz sonra burada bir şeyler yiyeceğim. Bir fiyat karşılaştırması yaparsınız. Fiyatına da bakarız. Evet, orada kasa var. Daha fazla şey göstermek istiyorum size. Evet, yok yok burada, yok yok hanımlar. Olmayan hiçbir şey ama hiçbir şey yok burada. Her şey organik, her şey doğal. Evet, yine Amerika'ya özel bu raw, çiğ ve organik makadamia fındığı. Buranın cilt için tabii ki çok çok yararlı. Evet, zaten bu cereal'lara, sütlere göstermiştim. Benim tercihim glutensiz yulaf. Ee, gerçekten muhteşem oluyor. Bir şey daha göstermek istiyorum şurada size. Bütün meyvelerin donmuşlarını satıyorlar. Bunun sebebi donmuş, özellikle berry olan mix berries'ler, işte strawberry'ler, çilek, yaban mersinleri, frambuazlar hepsi donmuş, besin değerleri daha yüksek hanımlar. Bu sebepten dolayı bunu keşfetmişler ve donmuş gıda e, satıyorlar. Yani donmuş gıda derken özellikle meyveleri donmuş birçok insan tercih ediyor bundan dolayı. Evet, şöyle gelelim. Burada özel makarnalar, özel soslar var. Tabii ki peynirler, etler. Şurayı çok seviyorum. Şurayı hemen göstermek istiyorum size. Ben buraya bayılıyorum çünkü mesela pankek unu, işte waffle unu, ama işte gluten free, gluten free mesela pankek unu. Bence muhteşem. Yani gluten free tüketmek biliyorsunuz şişkinlik yapmıyor. Glutene karşı biraz e, alerjisi olanlar için çok ama çok güzel oluyor. Burada birbirinden güzel pirinç çeşitleri var. O kadar çok çeşit var ki. Yasemin pirinci mi, siyah pirinç mi istersiniz, buğdaylı mı, kara buğday mı istersiniz, hangi türden? Red quinoa mı istersiniz, white quinoa mı istersiniz, sarı quinoa mı istersiniz? Yok yok hanımlar, her şey var burada. Baharatlar. Burada her şey var. Bakın dediğim gibi e, chickpeas, organik chickpeas, işte e, nohut, sarı mercimek, size yıllardır anlattım bunları biliyorsunuz. Yıllarca tariflerini de verdim hatta. Yeşil mercimek, kırmızı mercimek. Çok değerli e, organik güzel proteinler. Yani inanılmaz fazla e, alternatif var e, gördüğünüz gibi. Evde herkes istediğini yapabiliyor. Her şey organik, her şey çok sağlıklı. Şöyle başka bir reyona geçiyorum. Tabii insanlar da alışveriş yapıyor. Et ve somon balık. Evet, onlar var. Şöyle yavaş yavaş geçiyorum.
Su, su, dünya kadar su çeşidi var. Hepsi tabii ki dağlardan geliyor. Organik doğal sular. Burada çorbalar var. Evet, çorba çok önemli hanımlar. Ben her zaman diyorum ya, çorba içmeyen çocuğa çocuk demem ben diye. Bero her zaman söylüyor. Çorbalar çok çok güzel. Burada çeşit çeşit işte tavuk çorbası, domates çorbası. Bunlar günlük oluyor. Mesela bu sarı olan ne çorbasıymış bakalım. Aa evet, havuç çorbası. Havuç ve ginger içinde. Evet, gingerlı güzel. Mesela şu neymiş? Brokoli çorbası. İçinde kemik suyu varmış. Kemik suyu. Bazılarında, bazılarında tavuk suyu var. Evet, bu yeşil olan mesela sodyumu düşük, bütün diyetmiş. Hiç tuzsuz yapılmış. Tuzlusu, tuzsuzu, yağlısı, yağsızı, organik domates çorbası. Yani çok çok güzel. Bunların hepsi tabii evet, taze domates çorbası gördüğünüz gibi. Her şey organik, her şey doğal. Bu çorbaların hepsi günlük yapılıyor ve tüketiliyor. İnsanlar alıyorlar. Bizim şu da şöyle erişteli bizim tavuk çorbamıza benziyor. Gördünüz mü? Evet, çeşit çeşit. Hangi çeşidi isterseniz e, onu alıyorsunuz. Sular derken, aa evet, benim yine sevdiğim köşelerden birine geldik. Probiyotik köşesi. Esasında digestif, e, sağlıklı sindirim köşesi diyebiliriz. Sağlıklı sindirim için birçok çeşitli probiyotikler üretmişler. Bu probiyotikleri burada satıyorlar günlük yine. Gördüğünüz gibi bu Sea Moss Gel, evet, çok tercih ediliyor. Yine mavisi de var biliyorsunuz bunun. Yosunlar, hanımlar, neler var neler yok yok. Evet, probiyotikler var mesela ciğer temizleyen detoks, cilt detoksu, cilt için, immün sistem, sağlıklı sistem, bağışıklık sistemi için. Yani birbirinden güzel probiyotikler, sindirim köşesini çok seviyorum. Yine yine sevdiğim bir köşe, çeşit çeşit güzel organik vitaminler, güzellik için, sağlık için. İşte fish oil'lar, omega üçler, D H A'lar artık yok yok hanımlar, selenyumlar, vitamin C'ler, maçalar. Evet, şimdi burada şu köşede protein köşesi, protein tozları var. Hepsi organik, hepsi doğal. İşte pumpkinlisi var, çileklisi var, çikolatalısı var, vanilyalısı var. Yani yok yok. Hani yok kelimesinin kullanılmadığı bir marketteyiz hanımlar. <laughs> Yok, yok. Evet, gerçekten çok fazla çeşit. Hepsi organik gördüğünüz gibi. Evet, böyle insanlar yanına alsın ve hani kullansın diye de yapmışlar. Her şey çok pratik. Öyle. Evet, yine bir vitamin köşesi, benim sevdiğim köşe. Evet, bunlar, şunları göstermek istiyorum. Bunlar hydration. Günlük su tüketimini destekliyor esasında. Hydration'lar. Daha fazla su ve sıvı girmesini sağlıyor vücudunuza. Evet, bunlara da çok sarmış insanlar burada bayağı bir kullanıyorlar. Vitamin, birçok vitaminlerin çeşitleri var tabii ki. İnanılmaz fazla şey var. Ha evet, şu. Ashwagandha, doğru söyledim umarım. Şu ashwagandha burada çok patladı. Sakinleştirme özelliği olan bir bitki. Ee, yine mesela Digestive Bitters diye bir şey yapmışlar. Citruslu. Yani, yani anlayacağınız vitaminlerin de organiklerini ve doğallarını bulmuşlar. Mesela buranın kendine özgü, kendine özgü bir iksiri var. Şöyle gördüğünüz gibi bunu zaman zaman içiyorum. İmmüno iksir, sağlık, bağışıklık sistemini destekleyen, böyle hemen ayağa kaldıran minicik bir şey. Gerçekten küçücük bir şey. Evet, bunu tadı da güzel, hiç kötü değil. Ha, Alo markasının yine immüno sistem, e, organik bir şeyleri. Evet, şu Manuka dosyasına da girmek istiyorum esasında. Manuka balları hanımlar, bu e, raw, yani çiğ Manuka balı. Raw Manuka Honey diye geçiyor burada. Çok patladı. Herkes çok kullanıyor. Hatta cilt maskeleri falan denemelerim oldu bu e, balla esasında. E, onu da yapacağım bir gün size. Nasıl e, yapacağınızı ve kullanacağınızı anlatacağım. Evet, gördüğünüz gibi birbirinden çok çeşit e, alternatif vitamin, sağlıklı ürünler. Boğaz ağrın mı var? E, işte böyle ballı, hafif, propolisli e, bir şeyler kullanıyorsun. Sebze ve meyve bölümünü, en sevdiğim bölümü göstermek istiyorum. Evet. Birbirinden güzel meyveler, hepsi günlük ve taze. Birbirinden güzel sebzeler. Evet. Her şeyi bulmak mümkün. Çok ama çok güzel. Renk renk. Hepsi taze, her gün e, günlük. Şu mısırı yolunuz düşerse denemenizi isterim. Hani içinden şeker fışkırıyor sanki, o kadar lezzetli. Çok çok güzel. Zaten balkabakları çok fazla çeşidi burada bulmak mümkün. Çok ama çok güzel. Her şey muhteşem. Taze.
Yani salatalarınızı alıyorsunuz, bir de onların özel soslarını da hazırlamışlar. Evde üzerine sosunu döküp yiyorsunuz. Hani yok yok diyebilirim gerçekten. Burada hepsi birbirinden muhteşem. Heh, şimdi şuraya gelmek istedim. Şurada, evet, şu glutatyon. Evet, glutatyon günlük kullanım için böyle özel organik glutatyonlar üretmişler, yapmışlar. E, C vitaminleri var böyle yine e, günlük kullanım için, hem de bin miligram. Bu iksiri anlatmıştım size zaten, iksir. Evet, bir de bu var. Özellikle sporcular için çok çok iyi. Akşam alınıyor. Magnezyum ve treanot içeriyor. Ee, hem rahatlatıyor hem kasları gevşetiyor. Kas ağrıları için çok çok iyi. Haftanın iki üç günü kullanılıyor. Tabii herkes için bu değişebilir. Değişiklik gösterebilir. Evet, şimdi ben çok fazla kuyruk yok sanırım. Bakıyorum yemek kuyruğuna. Evet, oraya gireceğim. Ah, neler var neler. Ben de bir şeyler yiyeyim, bu kuyruğa gireyim diyorum hanımlar. Evet, ne alacağım bakalım. Ama her şey o kadar taze ki. Şu salataların güzelliğine bakın. Hepsi birbirinden muhteşem. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya giriyorsunuz bu kuyruğa. Seçiyorsunuz, gösteriyorsunuz ne istiyorsanız. Alıyorsunuz. Yani şu sandviçe bir bakar mısınız lütfen? O ne öyle? İnanamıyorum. İçindeki avokado. Wow. Muhteşem. Evet, kuyruktayım şu anda. Bakalım ne seçeceğim. Ben de bir şey seçeceğim ve e, yiyeceğim. Hem de şöyle bir fiyat karşılaştırması yapalım, olur mu? Bayağı kalabalık burası.
Okay, so I'll get the
Neymiş bu? O arugula avokado salatası. Sanırım ben bundan alacağım. Avokado var içinde. Asparagus var. Yani kuşkonmaz var. Avokado var. Bu salatadan almayı düşünüyorum. Tabii ki et tüketmiyorum. Zaman zaman somon tüketiyorum ama bugün sanki almak istemedim hiç.
Can you get another side?
Böyle daha hafif bir şey yemek istiyorum. Seçeceğim. Ama yani şunun görüntüsü çok hoşuma gitti. İçinde sanırım hindi füme var ve avokado. Nasıl güzel. Evet, şu kurabiyeler her gün burada fresh. İçeride görüyorsunuz insanlar çalışıyorlar.
Böyle her gün taze, organik yemekler bu marketten çıkıyor. Sabah açılıyor, akşam saat ona kadar herkes yemeğini yiyor ve gidiyor. Dışarıda oturma yerleri var.
How are you?
Yes, how are you?
Good, how are you?
Thank you. I take combo.
Combo? Yeah, what do you like?
Uh, I take avocado salad, asparagus.
Which one?
Avocado salad. This one, yes.
What do you like for your other side? Another salad?
More avocado, yes.
More avocado?
Yeah. Thank you.
And no sauce for me. Oh.
Bu kadar şeyi geçiyorum. Şu hamburgerlere bakın. Um, yes.
No problem.
Uh, no sauce for me. I'll just get the
Evet, biraz da şöyle makarna aldım. Sesten. Evet, şu Japon e, organik Japon patatesi, ondan denemek istiyorum.
Japanese potato?
Yes, organic Japon sweet potato. Can I have?
You like it enough besides that?
Enough.
Enough?
Enough. Noodle. Evet, aldım şu noodle. Is this garlic noodle?
Garlic noodles made out of elephant potato.
Hmm, wow. Thank you so much. Evet, ben öğlen yemeğimi aldım. Ee, şimdi ödemesini yapacağım ve dışarı çıkıp yiyeceğim. Ee, şuradaki içecekleri şöyle kısaca göstermek istiyorum. Hazır bir sakinlik görmüşken burada e, hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, birçok insan bu içecekleri alıyorlar. Burada biraz önce gösterdiğim, size gösterdiğim vitaminler. Evet, bu şöyle strawberry glaze Hailey Bieber'ın e, içeceği. Biraz şekerli dediğim size işte. Bir sürü çeşit gördüğünüz gibi. Yine bu Skin Smoothie diye strawberry'li e, şahane bir içecek. Hailey Bieber'ın. Evet, bir de her ay yeni yeni içecekler oluyor burada. Şöyle bu ayda mesela buymuş yeni olan içecek. Hi. Okay. Hi. Thank you. Evet. Şöyle bir kefir bugün hediye edilen. Ve öğlen yemeğim. Bakalım oturacak yer bulabilecek miyim dışarıda?
Evet, şöyle bir fiyatına bakalım. on dokuz dolar gördüğünüz gibi. Bu gıdaların hepsi pişmiş, taze, organik. on dokuz dolar, yani on dokuz dolara doyuyorsunuz da. Neler aldık şöyle bir bakalım. Evet, bu içeceği kefirli bir hydration diyor. Kefirli bir probiyotik, esasında güzel, yararlı bir içecek. Bunu hediye ettiler. Japon patatesi var. Japon patatesi aldım. Bunu denemek istiyorum. Ee, her zaman olmuyor. Bugün gördüm ve denemek istiyorum. Biraz böyle sweet bir patates, tatlı bir patates. Çok yararlı. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir noodle var. Gluten free bir noodle. Garlicli, sarımsaklı ve kuşkonmazlı ve şey, hmm, neydi ismi? <laughs> Kuşkonmazlı, avokadolu muhteşem bir yeşil salata. Kuşkonmazların freshliği, tazeliği hmm, inanılmaz lezzetli. Evet, benim öğlen yemeğim bugünkü. Yemeğe başlayayım. <laughs> Hmm. Avokado. Olmazsa olmaz değil mi? Vallahi ne yalan söyleyeyim. Avokado her yerde avokado ama buradaki gibi avokado ömrümde yemedim. Eğer yolunuz bir gün L A'ye düşerse muhakkak bu markete gelin ve bir öğün yemek yiyin. Hanımlar, beyler, çocuklar, herkese söylüyorum. Hmm. Gerçekten muhteşem. Evet, Japon patatesini deniyorum şu anda.
I don't know what looks better. You are the food.
Thank you. <laughs> Muhteşem. Fast food deyince insanlar sağlıksız gıdalar, patates sadece hamburger gibi düşünüyor ama öyle değil. Evet, burası da fast food, yemek yiyorsunuz ama sağlıklı şeyler var, organik. Çorbanı içebiliyorsun, istersen soğukları var günlük, evine alıp götürebiliyorsun. Her gün günlük yemekler taze.
İstersen evine alışveriş yapabiliyorsun. İstersen geliyorsun, yiyorsun, çıkıyorsun. Yani ben bugün bunları yiyorum. Her gün farklı şeyler yiyebilirsiniz tabii. E, bence çok güzel. Hem hızlı, pratik, hem sağlıklı, hem e, yani ne, ne yerseniz osunuz biliyorsunuz. Ben bunu yıllarca sizlere anlattım. Bence çok çok güzel. Erewhon güzel, süper bir proje. Tam benlik. <laughs> Ay yiyeyim biraz ya, çok konuştum. Gördüğünüz gibi bitti. Hani yemedi diyorsunuz ya, yemedi sanmayın. Evet, şimdi herkes tabağını götürüyor tabii. Çöpler var, çöpe atıyorum. Bu kefiri eh çok sevmedim. Her zaman içtiğim kefir gibi değil tabii. Biraz gazı var. Ben çok gazlı sevmiyorum. Gazlı içecek zaten pek tüketmiyorum. Şöyle. Şöyle marketin dışını tekrar bir göstermek istiyorum size. Burası evet, Los Angeles'ta
You need to text me. I will. Because I want to go to.
görebileceğiniz, bulabileceğiniz şöyle yazılıyor Erewhon. Her şey organik, her şey çok taze. İçeride bulamayacağınız hiçbir şey yok diyebilirim. Yolunuz düşerse Los Angeles'a geldiğinizde bu markete muhakkak gelin. Ya bir yemek yiyin ya belki bir şey alın, bir bakın. Fikriniz, gönlünüz açılsın. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün size böyle bu, bu marketi, burayı tanıtmak istedim. Ben çok seviyorum çünkü. Ee, belki içerideki içecekleri de e, tanıtan bir video paylaşabilirim sizinle. İstiyorsanız lütfen yorumlarınıza yazın. Ee, YouTube'uma hepinizi bekliyorum. Lütfen abonelikleri arttıralım. Hanımlar, hepinizi çok seviyorum. Beyler, sizi de seviyorum. Çocuklar, sizleri de seviyorum. Hepinizi kocaman ama kocaman öpüyorum. Başka bir videoda tekrar buluşacağız.